Hepinize tekrar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Ne oldu lan az önce? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber felaketlerden Bugün sizlerle beraber felaketlerden kaçın oynuyoruz. Kardeşim bak bir sal ya, bir sal ya. Allah Allah. Bugün sizlerle beraber felaketlerden kaçın oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Siz de oynayın. Hayır, Giant zombies, zombiler yağıyor. Aa, her zaman bunu istemişimdir. Hey gerizekalı, gelsene bana, gel bana. Gel sen gel. Sana böyle zıplarım ha. Bak zıplamayı bilmiyorum sanma lan. Aa, gerizekalı zombiler öldü. Bence fırsattan istifade, fırsattan istifade. Tamam, fırsattan istifade, burada durup hızlı içeceği içelim arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar işte oyunda, yani oyunda ne yapıyoruz derseniz. Oyunda arkadaşlar değişik değişik felaketler ortaya çıkıyor. Felaketlerden kaçarak da para kazanıyoruz. Bu paralarla da buradan istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Onları aldıktan sonra da işte böyle arkadaşlar ee, felaketlerden kaçmaya çalışıyorsunuz. Daha kolay kaçabiliyorsunuz. Yani daha doğrusu şu, öyle şekilde söyleyeyim. E, felaketlerden kaçtıkça da size para geliyor. Tekrar neden söyledim bilmiyorum. İşte o paralarla da, oğlum ben niye her şeyi tekrardan <laughs> söylüyorum. O işte felaketlerden kaçıyorsunuz yani. Ama arkadaşlar her felakette her felaketten yani her mesela zombi falan geldi. Zombiye öldünüz arkadaşlar, e, sizin aldığınız her şey gidiyor. Bir tek bu şeyler kalıyor. Şu anda bende olan şeyler kalıyor. O kadar yani. Oyunun mantığı bu. Get down. Ne oldu ki yani şimdi? <laughs> Yani hareket etmeyin mi diyordu yani, ben şimdi anlamadım. Bakın ben de zıplayabiliyorum. Bakın. Aynı içecek de içebiliyorum. Kulüp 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 kulüp. Bakın işte. Aa. Hayır, volkan geliyor. Volkanı. Volkano'dan ulaşı kaçabildiğimiz kadar kaçacağız. Volcano. Volcano. Bak.
Ah! Volkanonun parçacıkları, pincicikleri benim üstüme düşecek şimdi. Benim kaç param var? Oo, yedi yüz elli param var. <laughs> YouTube. YouTube be. Göster bakayım bana o YouTube'u. Arkadaşlar alıyorum, inşallah param bok yok. Lan bu ne? Oğlum ben bunu ne yapayım lan? Şimdi sana sokmadım mı ben bunu? He? Sokarım lan ben bunu sana. Ben bunu sana sokarım ha. Bunu böyle gel gel kafana sokayım şu. Bak birisi daha benimkinden çakıyor. Aa, koca ayak geldi. S A kocacık. Bir daha içelim şu ikisini de bitti çünkü. Aa. Balon atabiliyorum. Aa, target yapabiliyorum artık balonumla. Neden bilmiyorum. Oğlum şu adam zombi gibi yürüyor. Yürüme lan öyle. Yürüme lan. Aynen yürüsün ha. Düz yürü sen düz. Gel gel gel. Ekranını kör ettim. Ek Aa! O ne lan? Siz kimsiniz oğlum? Gidin lan buradan. Git lan buradan. Nane seni. Nane yapımcısı manyak. Aa, burada da varmış. Oğlum her yerde var bunlardan. Ah, adam bana vurdu. Geçerken bir vurayım dedim. <laughs> Oğlum her yerde doğuyor bunlar. Aa. Salak aşağı düştü. Evet, kalede, kalede kurtarılmayı bekleyen prenses burada. Prenses yalnız. Prenses değil, prenses. O asteroid düşecek. Oo iyi, asteroidi severiz. Baba. Şunu bir içelim de. M Q. Ana ne oldu la? Ala kafama asteroid düştü la. Ne oldu la öyle la? Aa, bu arada benim target'ım halen daha elimde duruyor. Al, al sana targetlanırım. Şu içecekimi içeyim, içecekimi. Eh. Hmm. Eh. Evet arkadaşlar, şurada ben kaleyi kurt kalede kurtarılmayı bekleyen prenses olacağım. Ve oralara targetlanacağım. Onlar ile canım mı gidiyor? Dit dit mit diyor. Kim ölüyor lan? Sen ölüyorsun. Bu ne oğlum? Aa, eğer yukarıda durmazsak aşağı düşersek ölüyoruz. O zaman aşağı düşelim. <laughs> Ah, götüm rahatsızlandı. Evet.
Şu tarafa dön. Ben kalede kurtarılmayı bekleyen prensesim ayol. Gelin beni kurtarın al ayol. Ana lan yavaş yavaş etraf doluyor. Ay yanlışlıkla düştüm ya. Allah cezanı vermesin. <laughs> Şunu bir içelim. Yulup yulup. Oh. Oh. Hmm. İçtim. Ne gelecek? Todo mu? Todo kim? Sen kimsin oğlum? Ne yapıyorsun sen benim yanımda? Tamam, cidden ben senden korkuyorum. Oğlum Todo kim? Todo gel lan kapışalım. Neredesin? Todo ne ya? Todo ne? O bu kim? Oğlum Todo kim kim yani? Bana bir söyler misiniz? Todo burada mı? Gel lan Todo kapışalım. Tanesini yürüttürürüm. Oğlum Todo neydi ben anlayamadım. Sana var ya böyle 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 yaparım sana. Böyle böyle. Nasıl nasıl böyle böyle. Bir şey oluyor mu? <laughs> Aa gitti. Hayır be. Öf, target. Ya. Param azaldı bu. Aa param artmış tekrar. Olsun. Kötü. Hadi kardeşim ya git işine ya, ben içeceğimi içeceğim. Dünyanın içinden geçmeye geliyorum oğlum. Dünya sıkı dur ha. Aa benim yine target'ım geldi. Balondayken mi geliyor target? Ay! Patladım arkadaşlar. Yo tekrar geldi benim target'ım. Oğlum bu target ne ne yani ne? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum o neydi lan? Adamlar oraya sıçmış. Hem de parlak. Parlak boklular. Ananı babanı sen. Ne? Arasın bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne lan? Ne, ne dedik ki yani o <laughs> şimdi ben tam olarak yani bir şey anlayamadım ama ben sarıya gitmek istiyorum. Aa. He, onlar yiyecekmişiz arkadaşlar. Desenize ya. Arkadaşlar gördüğünüz nasıl baga. Ha, bu target orayı baga sokuyor galiba. Bu target benim ne işime yarıyor? Ne iş var? Ha.
Aa, ben o butona sakın basmayın. Sana inadım tuttu baba. Butona basın beyler. Beyler butona basın. İlla ben mi basayım yani şimdi? <gasps> Evet arkadaşlar, butona basınca patlıyormuşuk. Aa abi bu target o işe yarıyor. He. He. Oğlum ama bu target gitmiyor. <gasps> Ya yanlışlıkla aldım. yüz kırk liram boşuna gitti lan. Ben ne yapacağım oğlum basketbol? Aa. Aa, atabiliyorum basketbol topunu. Çok iyi lan. Ben gitti mesela şu anda yani basketbol topu parası yok artık. yüz kırk liraya ana. Oğlum bunlar peşinden gelince de öldürüyor insanlar. Çok şerefsiz bunlar ha. Yok abi bu işe yaramıyormuş. Ne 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 yapıyor ki yani bu o zaman? Nerede beyler, sıkışma yeri neresi? Ben buradan çıkmak istiyorum. Gelin beyler birbirimizi boostlayalım. Al iç, iç sen de iç. Al içinden geçsin. Ana! Ya ben de dedim kendim düştüm ya. İşte. Biz ne oldu ortada hızımızla ve balonumuzla duralım da. Arkadaşlar şu fark ettim, oyunum artık hiç kasmıyor. Direğine çıkmış. Geri zekalı. Aa. Öldün mü yani? Bir düşerken oyun azıcık kasıyor oğlum, ne oluyor? Kamera açısı bok oldu arkadaşlar. Balonum patlayacak. Göt kadar kal. Ne oldu az önce? Balonum patlayacak. Göt kadar kaldı. Hmm. Balonum. Hayır. Ya ağzına tüküreyim ya. Ben ne bileyim oranın şey olduğunu ya. Ya bitiriyorum lan bu videoyu burada arkadaşlar, ondan değil yani, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, daha fazla yani felaket şeysinin videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.